İsraf ederek saçıp savurma. Yani boş yere malınızı, paranızı yani israf edip boş yere harcayıp saçıp savurma diyor Allah Celle Celaluhu bize emridir. Çünkü saçıp savuranlar, israf edenler şeytanın kardeşleridirler. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür, ona teşekkür etmeyendir, nankörlük edenidir. Şimdi sevgili kardeşler bakınız bu ayetin çok büyük bir tehdidi var. Nedir? İsraf ettik mi? Kendi malımız dahi olsun. Boşa harcadık mı? Saçıp savurduk mu? Yani çok büyük bir günah işliyoruz ki bunu yapanlar Cenab-ı Hak bizatihi ferman ediyor. Bunu yapanlar diyor şeytanın kardeşleridir. Yani bu israf o kadar kötü bir şey. Boşa malı harcamak yani o kadar kötü bir şey ki insanı şeytana, şeytanlara kardeş edebilecek kadar insanın değerini düşürüyor, insanın kıymetini düşürüyor, insanı o kadar rezil ve perişan bir hale getiriyor. Şimdi sevgili kardeşler, kendi eşyamızı dahi israf etmeyeceğiz. Babamızın malını, mülkünü dahi israf etmeyeceğiz. Denizin yanındayken dahi israf etmeyiniz diyor. Suyu israf etmeyiniz. Çünkü orada israf ettin mi israfa alışırsın. Suyun olmadığı yerde de israf edersin, değil mi? Demek ki kesinlikle biz yani çok dikkat edeceğiz. Suyu kullanırken israf etmeyeceğiz. Yemek yer iken yiyebileceğimiz kadar alacağız ve bitireceğiz. Kapta bir şeyler bırakıp da yemeğin bir kısmını bırakıp da onu çöpe atmayacağız. İşte bu israftır. Veyahut da yemeği alıp yemeden pat çöpe götürüp atmak. Böyleleri dahi oluyor yani. Bak, böyleleri dahi oluyor. Çok büyük bir israf. Çok büyük bir düşüklük yani. Daha doğrusu yani insanı çok kötü bir duruma düşüren, şeytanlara kardeş edebilecek hale getiren bir yanlış harekettir. Elbisemiz yine böyledir. Elbise giydiğimiz elbiseleri de israf etmeyeceğiz. Her eşyamızı yani e, iktisatlı kullanacağız, yerinde kullanacağız, saçıp savurmayacağız, israf etmeyeceğiz. İsraf edenlerden, boş yere para harcayanlardan, yemek harcayanlardan, su harcayanlardan, konuşmanın dahi israfı var. Boş yere konuşmak dahi bir israftır. Dil dökmekten, boş yere dili harcamaktan dolayı bakınız şeytanlara kardeş olabilecek kadar düşmüş, düşmüş oluyoruz. Şeytanlara kardeş olabilecek kadar kıymetimizi, değerimizi kaybetmiş oluruz. Onun için sevgili kardeşler, her zaman iktisada dikkat edeceğiz. İktisat eden yani geçim sıkıntısını çekmez, hadis-i şeriftir. Ailenin geçim sıkıntısını çekmez. İsraf eden zengin bile olsa fakirliğe adayını koymuştur. Çünkü bir adam malını israf ediyorsa bir gün gelecek ki o mal bitecek ve o insan fakirlerden olacaktır. İsraf rızkın bereketini giderir, malın bereketini giderir, insanı fakirliğe götürür. Ama iktisat ise insanı izzetli yapar, şerefli yapar. Her türlü güzelliği insana kazandırır. İktisat meselesine çok dikkat ediniz. Eşyanızı iktisatlı kullanınız. Boş yere harcamayınız. O günaha, o mesuliyete girmeyiniz. Yani insanı o kadar insanlıktan çıkarıp da şeytan, şeytana kardeş edebilecek hale getiren bu kötü ahlaktan, bu kötü huyden kesinlikle vazgeçiniz, uzaklaşınız. Ta ki izzetinizi biiznillah yani e, muhafaza edersiniz ve o iktisat yüzünden israf yapmadığınızdan dolayı da yani rızkınız bol olur, bereketiniz bol olur. Yani zengin olursunuz biiznillah. Dünya hayatında izzetinizin, şerefinizin ve zenginliğinizin, insanlığınızın bir vesilesi olur. Ama iktisat etmeseniz, israfa giderseniz her şeyinizi kaybedersiniz. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin.